Sayın Başkan, Orta Doğu coğrafyasında büyük bir değişim ve dönüşüm süreci yaşanmaktadır. Bu olayların başladığı ilk günden itibaren bölgedeki yönetimlere bir çağrıda bulunduk. Halkınızın demokrasi yönündeki çağrılarına ve sesine kulak verin. Zira her türlü iktidarın meşruiyetinin kaynağı her şeyden önce halktır. Halkın iradesidir. Yapılması gereken halkın iradesinin özgür ve serbest şekilde tecelli etmesinin sağlanmasıdır. Yine dedik ki egemenliğin kaynağı millettir. Milletin iradesidir. Milletin iradesine dayanmayan egemenlik meşru değildir. Egemenlik hiçbir lidere, hiçbir rejime kendi halkına zulmetme, masum insanları katletme özgürlüğü vermez. Kendi halkına silah doğrultan bir rejimin ne egemenliği ne de meşruiyeti kalır. Artık herkes anlamalıdır ki zaman değişmiştir. Halkın meşru talep ve beklentilerini karşılamayan, kendi halkına silah doğrultan, adalet ve hakkı tutup kaldırmak yerine zulmü esas alan yönetimlerin devri kapanmalıdır. Bu çağrımızın Mısır, Tunus ve Libya'da makes bulmuş olmasından halkın meşru talepleri doğrultusunda demokratik bir dönüşüm süreçlerinin başlamasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bu bizi gelecek için ümitlendirmektedir. Ancak halen olayların gerisinde kalan ve eski zihniyetle yanlış refleksler veren ülkeler olduğunu da üzüntüyle müşahede etmekteyiz. Bu bağlamda bizim için en öncelikli ülkelerden biri olan komşumuz Suriye'deki gelişmeleri özellikle yakından takip etmekteyiz. Suriye'de halka karşı yapılan ve hepimizi derinden kaygılandıran, kabul edilmesi mümkün olmayan eylemler üzerine Suriye liderliğine defalarca gerekli ikazlarda bulunduk. 910 kilometre sınırımız var. Akrabalık bağlarımız var. Fakat ilkelerle ters düşen bu uygulamalara karşı ikazlarımızı yaptık. Dost acı söyler prensibinden hareketle Suriye halkının demokrasi yönündeki çağrılarına ve sesine kulak vermelerinin gerekli olduğunu, kendi halkına karşı silah doğrultan rejimlerin ayakta kalamayacağını, zulümle abad olunamayacağını açıkça bildirdik. Ancak Suriye liderliği bu ikazlarımızı duymamakta maalesef ısrar etmiştir.
Ülkede dökülen her damla kan Suriye liderliğiyle halkının arasındaki bağı koparmaktadır. Türkiye olarak biz gerek Suriye'de gerek diğer ülkelerde halkların demokratik taleplerini desteklemeye ve rejimleri bu yönde adımlar atmaya teşvik etmeye devam edeceğiz. Uluslararası toplumunda bu doğrultuda hareket etmesini bekliyoruz. Nitekim Tunus ve Mısır'la bu amaca yönelik yoğun işbirliğimiz artarak sürüyor. Keza Libya'da Ulusal Geçiş Konseyi'ne başından beri her türlü desteği veren Türkiye'nin bugün yeni Libya'ya büyükelçisini gönderen ilk ülke olmasından da gurur duyuyoruz. Demokratik, birleşik ve özgür bir devlet olarak Birleşmiş Milletler içinde de hak ettiği yeri almasını beklediğimiz yeni Libya'nın bundan sonra da en güçlü destekçisi olmaya devam edeceğiz. Geçtiğimiz hafta yaptığım Libya ziyaretinde Trablus, Tajura, Misrata ve Bingazi'yi ziyaret ettim. 4 şehitte mitingler yaptık. Halkla buluştuk. Halkla kaynaştık. Libya halkının yaptığı devrimin haklı gururunu yaşadığını gördüm. Misrata'nın nasıl yıkılmış olduğunu müşahede ettim. Buradan Libya meselesinde bütün uluslararası topluma şu konularda hassas olması gerektiğini söylüyorum. Libya, Libyalılarındır. Libya'nın zenginlikleri Libyalılara aittir. Libya'da demokrasinin inşa edilmesi sürecinde Libya'nın yurt dışındaki mal varlıklarının serbest bırakılması gerekir ki bir an önce kendi ayakları üzerinde doğrulsun. Varlık içinde Libya halkı yokluk çekmesin. Zira Libya'nın şu anda yurt dışında yaklaşık 170 milyar dolar keş parası var. Ama bu paranın nemasından Libya istifade edemiyor. Dolayısıyla bir an önce 2009 sayılı karar yürürlüğe girmeli ve Libya halkı bu imkanlarından istifade etmelidir. Libya halkı kendi geleceğini belirleyecek kudrettedir. Tercihlerine saygı gösterilmelidir.